Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu kısa videomuzda da sizlere Atatürk'ümüzün zehirlenip zehirlenmediği konusundaki tartışmalara ışık tutacağız. Biliyorsunuz Atatürk'ümüzün hastalığı üzerindeki tartışmalardan da kaynaklı, o tedavi sürecindeki gelişmelerden de kaynaklı olarak bazıları Atatürk'ümüzün zehirlendiğini iddia ediyorlar. Özellikle son yıllarda bu konuda birçok kitap yazılmış. Atatürk öldürüldü mü, öldü mü? İşte hedefteki adam Atatürk nasıl öldürüldü? Atatürk'ü kim zehirledi gibi E, kitaplar bunlar. Buradaki iddiaya baktığımız zaman bunun geri planında özellikle arkadaşım, benim de tanıdığım Ogün Deli isimli gazeteci arkadaşımız bu iddiaları daha çok gündeme getirmiştir. Burada mason olan doktorları tarafından Atatürk'ün civalı diüretiklerle, yani idrar söktürücülerle zehirlendiği ortaya atılmıştır. Yani Atatürk'e siroz hastalığından tedavisi sürecinde bir takım idrar söktürücüler verilmiştir. Karaciğer düzgün çalışmadığı için vücut biriken asidi dışarı atmakta zorlanıyor. Hatta bundan dolayı zaman zaman ponksiyon denilen bazı işlemler yapılmıştır. Yani dışarıdan müdahale edilerek karında biriken su alınmıştır birkaç sefer. Tehlikeli de bir işlemdir bu. Bunun Atatürk'ü rahatlattığını biliyoruz. Şimdi bu civalı diüretik kullanılması burada sorun haline getirilmektedir, tartışılmaktadır. Atatürk'ümüz bilindiği gibi bin dokuz yüz otuz beşte Mason localarını kapatmıştır. Bundan dolayı Mason birliklerinin, Mason Dünya Mason Teşkilatı'nın Atatürk'ü ortadan kaldırmaya karar verdiği ve bu yolla da Atatürk'ün doktorlarından mason olan bazı doktorları kullanarak zamanla Atatürk'e verilen bu civalı idrar söktürücülerle Atatürk'ün zehirlendiği iddia edilmektedir. Şimdi bu iddia doğru mudur değil midir? Biz bilim adamı olarak bunu araştırdığımız zaman şöyle bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu dönemde, yani Atatürk'ün hastalığının tedavisinin yapıldığı dönemde bin dokuz yüz otuz sekiz yılında acaba civasız diüretik var mıydı? Yani civasız idrar söktürücüler tıp aleminde, insanlık aleminde biliniyor muydu? Burada söz konusu olan ilaç değerli arkadaşlar Saligran isimli bir ilaçtır. Bu Saligran civalı bir diüretiktir, evet. Ve Atatürk'e de bu kullanılmıştır. Şimdi acaba o dönemde tıp alemi veya insanlık alemi civasız diüretikleri biliyor mu? Buna baktığımız zaman şunu görüyoruz. bin dokuz yüz yirmi ile elli yıllar arasında civalı diüretikler popüler diüretikler, yani idrar söktürücülerdir.
elli yılına kadar civasız diüretik bilinmemektedir. Yani bilim alemi henüz civasız bir idrar söktürücü üretmemiştir. bin dokuz yüz elliden sonra toksit etkileri ve enjeksiyon yerinde yaptıkları irritasyondan dolayı civalı diüretikler terk edilmiştir. Civasız diüretikler üretilmiştir. İşte eğer Atatürk'ün tedavisi sırasında civasız diüretik olsaydı dünyada, ülkemizde ve bu kullanılmayıp yerine ısrarla civalı diüretik kullanılmış olsaydı bu iddiayı kabul edebilirdik. Yani Atatürk'ün zehirlendiği iddiasını. Fakat henüz o tarihte bin dokuz yüz elli yılına kadar civasız diüretik üretilmediği için, insanlık alemi, tıp alemi bunu bilmediği için bu iddiayı bizim kabul etmemiz mümkün değildir. Yapılan işlem doğrudur. O dönemki tıbbi bilgiler içerisinde ve Atatürk'ün mason doktorları tarafından zehirlendiği iddiasını kabul etmemiz de bu nedenle mümkün değildir. Teşekkürler. Bizi izlemeye devam ediniz. Videolarımızı lütfen takip ediniz.